Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle beraber PUBG Lite'da çok manyak bir bölüm çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun diyorum ve Paradis'e atlıyorum. Paradis'in içinden geçeceğiz. Birinciliğe doğru oynayacağız. Hedefimiz birincilik. Bakalım neler olacak. Evet, ikinci adamı da çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Bakalım bunda ne var? Bir yarar bir şey yok. Adam sesi daha. Çok güzel, o da öldü. Abi bunlar bot gibi ya. Güzel, 3 kill güzel arkadaşlar. Şu an iyi ilerliyoruz. Böyle güvenli bölgeye gidelim. Şu botcamp'e bir girmelik lazım arkadaşlar. Botcamp'e doğru ilerleyelim.
Buradasın. Gel oğlum babaya. Gel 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 gel. Zorlama. Arkamızda da bir kişi var. Güzel, burada bir kişi daha var. Hayır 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 hayır. Abi can basmam lazım. Adam bayağı iyi taradı. Evet, çok güzel abi. Hayır hayır hayır. Abi her yerde adam var ya. Şansımıza bakar mısın? Bu da bottu sanırım. Abi birisi daha geliyor. Çok güzel. Abi bunlar bot mudur nedir ya? Son anda kurtulduk arkadaşlar ya. Az daha gidiyorduk vallahi. Şöyle her şeyimizi fullleyelim. Buradan bir arkadaşımız daha geliyor. Çok güzel. Abi her an buradan bir yerden adam çıkabilir. Ve hızlı şekilde. Çok güzel, susturucumuzu alalım. Abi Vector'la resmen yargı dağıttık. Çok güzeldi, evet. Bir enerjilerimizi alalım. Abi ilerleyelim yavaştan. Son 6 kişi. Hadi inşallah birinciliğe gidiyoruz. Burada bir kişi aldık ama nerede vurduk onu? Arkadaşımız nerede ölmüştü? Burada ölmüş. Abi çok iyi HMS. Tam ihtiyacım olan şey.
Son 5 kişi kaldı arkadaşlar. 4 kişi kaldı, çok iyi. Abi adam. Sen bizimsin babacığım, gel buraya. Gel buraya kardeşim, gel buraya. O ne lan? Bu muydu yani abi şimdi? 2 mermi de öldü. Rahmetli iyiydi. Abi bize botlar mı denk geliyor, ben anlamadım ya. Karşıya mı geçsek burada mı kalsak diye şu an çok kararsızım. Buralarda biraz kalmamız lazım galiba. Son 3 kişi. Bu taraflardan gelen giden yok gibi duruyor. Adamlar karşı tarafta olabilir. Aynen öyle, karşı taraftalar büyük ihtimalle. Karşıya doğru bir geçmemiz lazım arkadaşlar. İnşallah geçerken buradan ölmeyiz. Hadi abi, hadi abi. Adam sesi var. Bir ses aldım arkadaşlar, evet geliyor. Çok güzel, o da gitti. Abi loot'a gerek yok. Loot'a bakmıyorum. Ve drop düşmüş. Son 2 kişi. Abi gelin artık.
Hayır abi, hayır, sakin ol. Sakin ol kardeşim. Gördüm adamı tam karşımda abi. Sakin ol birader, sen benimsin. Ama adam göstermiyor. İnşallah diğeri gelip arkamızdan falan vurmaz da. Ama bomba buradan oraya gider mi acaba? Şansımızı deneyelim şöyle. Ama giderken şöyle bir kaçalım biz arkadaşlar. Sakin ol, sakin ol şampiyon. Sen benimsin, sakin ol. Abi diğer eleman bizi arkadan vurmasın. Ben çok arada kaldık sanki. Evet, çok güzel abi. Son bir kişi. Abi son bir kişi. Arkadaş evin içinde mi? İnşallah evin içinde bir yerde değildir arkadaşlar. Dolaşmak istiyorum şöyle bir. Bu taraflarda yok gibi duruyor. Sen benimsin kardeşim, gel buraya. Neredeysen çık ortalığa. Zorlama beni de. Aa bak bak bak, delikanlıya bak nasıl sıkıyor. Harbi delikanlı adammış. Geliyor abi. Adam Azrail gibi geliyor yemin ederim. Abi nereye gitti? Bak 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 bak, çok basit. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok PUBG Lite videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bir hatam bir kusurum olduysa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunlar benim için önemli. İyi günler, sağlıcakla kalın.